Türkiye'nin en vurguncu kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Buğra. Bugün yine fantazi küçük kasa olan 700 TL ile sizlerle birlikteyim canlar. Küçük kasaları çok istiyorsunuz, o yüzden böyle bir çılgınlık yapacağım. Discord'dan <laughs> yazdım arkadaşlara, dedim yapalım mı böyle bir çılgınlık? Herkes yapalım dedi. Bana da uydu arkadaşlar açıkçası. Öylesine bir deneme yapacağım. Olur olmaz bilmiyorum. Çok da ümitli değilim ama şansımı şöyle ufaktan bir deneyeceğim. Gelir gelmez bilmiyorum. Siz de Discord ve Telegram'a da katılmak isterseniz arkadaşlar orada bayağı güzel sohbet muhabbetlerimiz dönüyor. Ben de oradayım zaten full. Yorumlar kısmına Discord ve Telegram adresimi bırakıyorum. Siz de oralardan linklere tıklayarak arkadaşlar Discord ve Telegram'da bize katılabilirsiniz. Haberiniz olsun dedik. Ve oyuna fokus olacağım da galiba patladım ya. <laughs> Daha ilk elden batıyorum galiba. İyi güzel bir 500 atma aldık şuradan. Olur, en azından işe yarar. 8'e çıkarak da şöyle bir zor ya, <laughs> dediğim gibi 700 lira zor bir kasa. Küçük kasa zor kasa. Ya şöyle aslında belki normal bir insan için bu kadar zor olmayabilir ama benim oyun tarzıma göre çok zor bir kasa canlar. Yani bilmiyorum, küçük kasada çünkü biliyorsunuz ben geleni basmayı çok seviyorum. O yüzden bilemedim be. Bilemedim, bakacağız göreceğiz. Nasıl oynamazsın burayı ya? Burayı nasıl oynamazsın gülüm? Ay ay. Hadi bakayım. Yani çok da mühim mi değil açıkçası. Hani giden 700 lira olsa çok zoruma gider mi? Gitmez. Vaktime üzülürüm. Katlarsak güzel olur o yüzden. Vakit kaybı yaşamadan şöyle cincik gibi katlasak tertemiz olur. İyi güzel, 500'ünü çıkardık. Hiç yoktan iyidir. Az önce 40 lira verecekti çünkü. Gene uzattı. Bak bu uzatmadan karlı bir şeyle ayrılma ihtimalimiz yüksek Cano. Bakalım. Hemen izliyoruz. Hemen izliyoruz. Jelibon at. Arkasın üzüm. Çarpan güzel. Mavi de geliyor zaten yolda. Karpuzumuz geliyor. Bir iki çarpan da at şuraya be. Güzel. Düzgün çarpan. Düzgün adam bu kardeşim. Ben bununla geldim. Bununla <laughs> güzel. Güzel oğlum. Fena değil. Güzel combo. Severiz. Birkaç çarpan atsaydı oraya güzel olurdu bak. O zaman bütün olayın rengi değişebilirdi. Çok manyak yerlere getirebilirdim mevzuyu da. Neyse. Fırsat vermediler. Yapacak bir şey yok. Bize fırsat vermediler abi. Yoksa güzel bu arada lan. Güzel katladık gene, fena değil. Alımı 2'ye katladık. Olur. Atsan ya bir jelibon. Kalp de olur mesela. Oy kalp mi? Kalp mi? Değil. Olsun olsun, sıkıntı yok. Güzel. 1000 lira falan karla ayrılacağız gibi duruyor. Hadi. Tamam, sıkıntı yok. 1600 yaptık kasamızı. O zaman gene büyüttüm şöyle. Bir tık büyüttüm. 800 alalım. 800 arkamızda kalsın. O bizim garantörümüz olsun. Çünkü bilmiyorum bu el öder mi ödemez mi. Genelde hani böyle çok yüksek ödeme yaptığı takdirde büyük küçük kasa fark etmeksizin genelde kesiyor. Ama sağ solda belli olmuyor biliyorsunuz. O yüzden bir deneyelim bakalım ne olacak, görelim ya.
Biz garantimizi alalım abi. Eşeğimizi sağlam kaza bir çivileyelim. O orada bir dursun. Gerisi deneme yanılma arkadaşlar. Karpuz, üzüm, muz. Olur hepsi. Limon olur. Güzel. Muz mavi lan. Mavi de gelecek. At şuraya düzgün bir çarpan be. At şuraya be. 16. Şu yüksek kombolara var ya, bir yüksek çarpan atsa harbi diyorum çok güzel katlayacağım da atmıyor abi. Atmıyor. Ama güzel, en azından money back'imizi aldık ya. Bir 100 lira karda olsun. Kasaya göre fena değil diyebiliriz. <clears throat> Boş dönmesen. Oynamayacak burayı zaten. Tamam. Tamam, okey. Bu da olur. 1800 yaptık. O zaman <laughs> ne diyoruz arkadaşlar? Söylenen cümleyi zaten siz şu an söylüyormuşsunuz gibi düşünüyorum. Arkadaşlar all in. 1800'ü yaptıysak artık o saatten sonra all in'dir ya. Artık o video küçük kasa videolarından bir tık çıktı. Artık video orta kasa. Yine küçük kasa ama orta böyle biraz daha başlangıç seviyeleri. 1006 rakamlarla bilmiyorum yani. 1006 rakamlarla maksimum alabileceğimiz para belli. En azından şu 1800'ü 3x yapsak, konuşalım 3x. 3x yapsak, 4x yapsak neden kötü abi, güzel olur. Yani şu kasa kaçla başladık? 7 ile başladık değil mi? Yani 3500'ün üzeri bütün şeyler, rakamlar benim için okey abi. Ben çünkü kasa bazında bakıyorum. Yani bu tür durumlarda kasa bazında bakacaksın. Tutar bazında bakmak saçma olur. Yani 7'nin katları kaç mesela? 6 kere 7 42. Kasayı 6'ya katlasan 4200 lira. Güzel kazanç mı? Güzel kazanç. Fazlası olursa iyi mi? Çok çok iyi. Güzel. Biraz batırdın ama olsun. 1000 lira en azından ödedin. Bu da bir şeydir. Hiç ödemeye de bilirdi arkadaşlar. Çünkü küçük alım yapıyoruz ya. Şöyle bir 50 lira 100 lirayla da gönderebilirdi beni yani o yüzden. O yüzden 1000 lira okey benim için, güzel. Ya küçük kasanın neyini seviyorum biliyor musun Cano? Kafan rahat oluyor ya. O kafa rahatlığı var ya, her şeye bedel gerçekten. Şimdi kasa büyüdükçe tam mı insanın stresi artıyor. Lan acaba kayıp mı edeceğim? Acaba gidecek mi? Giderse ne yapacağım? Ya da işte gidince hırs yapacaksın. Bir daha atacaksın. Sonra bir daha, sonra bir daha gelene kadar böyle gece uykuların kaçacak, zırt olacak, pırt olacak. Abi gerek yok ya. Küçük kasa var ya, çok büyük rahatlık. Hiç sıfır şaka. Yani sırf bugün içime doğmasının sebebi o biliyor musun? Güzel bir gün geçiriyorum. Kendimi strese sokasım yok abi. Oyun da oynamak istiyorum. O yüzden ne yaptım abi? Attım küçük kasamı. Yaslandım arkama. Abi bir yandan oturuyorum. Bir yandan güzel. Güzel hit olur. Kafam rahat abi. Kafam inanılmaz rahat şu an. Mis gibi. Tertemiz. Güzel. 4K olur. Alım 4x oldu. Güzel oldu. Son spin ödemesi cincik oldu hem de.
Yani arkadaşlar bu yüzden size hani hep söylüyorum ya, diyorum sizi yormayacak kasalarla oynayın, yormayacak kasalarla oynayın, sokağa atacak paranızla oynayın. İşte sebebi tam olarak bu. Abi stres yapmıyorsun. Rahatsın, kafan rahat. Çünkü biliyorsun yani, örnek veriyorum. 700 TL abi günümüzde iki kişi dışarı çıkıp yemek yiyebileceğin bir para. Yani o yüzden hani gittiğin zaman ne yapıyorsun? Evde yemeğini pişirip yersin, anladın mı? Bundan feragat edebileceğin bir şey. Ama işte ben gidem kredi çekem. Atam da zengin olam abi. Onu yapmayın bak. Onu yaparsanız hep söylüyorum, hataya düşersiniz. Kendinizi sıkıntıya sokarsınız. Gerek yok babacım be. Vallahi gerek yok. Rahat kafa, güzel kafa. Mis gibi abi. Ya verirse verir, vermezse canı sağ olur modunda oynayacaksın. Öderse alacaksın, çıkacaksın. Ödemezse de canım sağ olsun diyeceksin. Bugün evde yemeğimi yerim deyip hayatına devam edeceksin agacım. Yani kafanıza umarım bunu söyleme sebebim çok daha net bir şekilde oturmuştur umarım. Çünkü gerçekten hiçbirinizin üzülmesini, sıkılmasını, bunalmasını istemiyorum. Ben bunları zamanında çok yaşadım arkadaşlar. Siz yaşamayın istiyorum. Ne güzel kamu spotu yaptım. Ha? 5 dakikada. Mis gibi kamu spotu. Hiç arasan bulamazsın yani böylesini kardeşim. Öyle söyleyeyim sana. Güzel. Güzel ekran. Hadi at şuraya 4 tane erik. Ha, mis gibi. Bak. Nefsi de köreltiyoruz aga. Oyun oynamak istiyordum. Oynuyor muyum sonuç olarak? Oynuyorum. Nokta. Keyif alıyor muyum? Alıyorum. Normalden daha çok keyif alıyorum. At lan şuraya güzel bir takla. Sonra da bir 100x lan. Hadi bütün oyunun mevzuatını değiştirelim be. Olmadı. Olmadı. Yakışmadı. Muz ver. Üzüm ver. Erik ver. Aferin sana. Karpuz ver. Aferin sana. Bir daha muz ver. Olur. <laughs> Her istediğim de olmaz öyle. Güzel. En azından money back'imizi attık. 700 lira karımızı da koyduk. Çıtır mı çıtır, güzel mi güzel. Hatta salınabilir mi? Salınabilir. Kasa bir 5000'e falan uzattık kasayı. Oy jelibon mavi. İkisi de tekte. İkisi de tekte kanka. Bedelini ödeyeceksin. Kaç oldu kasa? 5200. Burada bırakıyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın canlar.